Burada antik ören yerindeki görevlilerin belgesel çekimlerimizi engellemeleri nedeniyle antik kenti tam olarak görüntülemeye olanak bulamadık. Filyos sözcüğü kurucu Filibüs'ten alınmıştır. Filyos'un tarihi M.Ö. 1500 yıllarına kadar uzanmaktadır. Bu tarihte Gasgasların buralara geldikleri sanılmaktadır. Gasgaslar daha çok Kızılırmak kıvrımı içerisinde yerleştiler. Batı Karadeniz kıyılarına yerleşen Torların buralara geldikleri ve Kokonilerle Henetlerin de Filyos'a yerleştikleri bilinir. İranlıların istilasında Ereğli, Filyos, Amasra ve Kurcaşile gibi bölgelerde bağımsız birer şehir devletleri olan siteler kurdukları görülür. Bundan sonra Filyos ve çevresinde Frigyalılar yerleştiler. İran Kralı Kuros'un Lidya Krallığı'na son vermesi ile Filyos bölgesi de İran'a daha sonra da Yunanlılara bağlandı. Büyük İskender zamanında da Paflagonya'ya bağlandı. Tarihi eserlerin birçoğu Roma, Bizans ve Cenevizlilere aittir. Hisarönü'nde büyük bir mağara ve denize doğru uzanmış kale, bunlardan başka çeşitli tarihi kalıntı izleri vardır. Tarihi Truva Savaşı için vahşi katırların Filyos'tan Henetler tarafından getirildiğini Homeros yazar. Kara, deniz ve demir yollarının birleştiği noktada kurulmuş olan Çaycuma ilçe merkezine 24 kilometre uzaklıktaki Hisarönü'nün nüfusu 5776'dır.